Merhabalar arkadaşlar, hayırlı, bereketli, güzel günler diliyorum. Bugün size patlıcan kebabı tarifi vereceğim. Evet, gördüğünüz gibi nefis görünüyor. Hadi bakalım yapımına geçelim. Öncelikle dört yüz gram kadar kuzu kıymam var, yağlı kuzu kıyması. İçerisine biraz isot, biraz pul biber, çok az da karabiber ekliyorum. Birer çay kaşığı kadar. Bir tatlı kaşığı kadar da tuz ekliyorum. Ve hafif yoğuruyorum arkadaşlar. Çok yoğurmamıza gerek yok. Böyle parmak uçlarımızla baharatlarını ve tuzunu yedirecek kadar yoğurursak yeterli olacak. Patlıcanlarımın da ucunu ve arka kısmını kesiyorum. Şu arka kısmını kullanmıyoruz arkadaşlar. Ve şöyle üç üç buçuk parmak kadar silindir şeklinde kesiyorum. Büyüklükleri bu kadar. Toplamda üç patlıcan kullandım. Şöyle bir tepsiniz varsa bu tepsilerde çok daha güzel oluyor bu tarz yemekler. Borcamda da yapabilirsiniz tabii ki. Şöyle kıymamdan büyük parçalar halinde alıp avucumun içinde yuvarlıyorum. Cevizden daha büyük parçalar olacak. Ve şöyle patlıcanlarımın arasına koyuyorum kıymamı. Toplamda üç adet patlıcan kullandım. Şöyle köftelerimin büyüklüğünü gösteriyorum.
Ve bu arada arkadaşlar, eğer kanalıma abone değilseniz abone olursanız çok sevinirim. Evet, şimdi böyle küçük küçük soğanlarım var ve sarımsaklarım var. Onları da ortasına kullanacağım. Biraz da dolmalık biberlerim ve bir adet de domatesim var. Onları da ortasına yerleştireceğim ve iki yüz dereceye ayarladığım fırına üzeri böyle nar gibi kızarıncaya kadar pişireceğim. Evet, aralarına da sarımsaklarımı koyuyorum.
Ve şimdi üzeri için salçalı sosumu hazırlayacağım. Yarım kaşık biber salçası, yarım kaşık da domates salçası kullanacağım. Yemek kaşığı. Bir su bardağı kadar, bir su bardağından bir parmak eksik su kullanacağım arkadaşlar. Biraz da sıvı yağ ekleyeceğim. Yağ miktarını zevkinize göre ayarlayabilirsiniz. Ben iki yemek kaşığı kadar koydum. Çünkü kıymam yağlıydı. Çok az da tuz ekliyorum. Ve böyle her yerine gelecek şekilde bir kaşık yardımıyla gezdiriyorum üzerine. Evet, şimdi iki yüz dereceye ayarladığım fırına koyacağım ve üzeri nar gibi kızarıncaya kadar pişireceğim arkadaşlar. Ve bu da fırından çıkmış hali. Nefis oldu. Bizler afiyetle yedik. Sizler de yapanlara, yiyenlere afiyet olsun diyorum. Kanalıma abone olmayı, beğenmeyi ve yorum atmayı unutmayalım lütfen. Hoşça kalın, Allah'a emanet olun.